Merhaba arkadaşlar, ben Sayit Atik. Arkadaşlar, üslü köklü sayılardan bir üslü bir köklü şeklinde iki tane tarama videosu hazırladım. Bu dersimizde birincisini göndereceğim. Daha önceki yaptığım gibi çok anormal uçuk soruları yok. Biraz da öğretme amaçlı, özellikle 9. sınıfların burada zorlanacağını düşündüğümden KPSS, dgs grubu içinde baz alındı. Yani bir iki tane ilginç görebileceğiniz soru var. Onun dışında sorular tamamen öğretmeye yönelik. Bir de arkadaşlar, insanın hayatında inişler çıkışlar olabiliyor. Bizim Hollanda ve Norveç'ten aldığımız öpücükten sonra Litvanya'ya da acayip bir öpücük vereceğimiz kimsenin aklına gelmezdi. Deneme yapıyorsunuz, soru çözüyorsunuz. Bazen kötü gidiyor, bazen iyi gidiyor. Bazen yapamıyorsunuz. Bunlara çok takılmayın arkadaşlar. Israrla üzerine gitmeye devam edin siz. Yani biz Letonya ile berabere kaldık diye bu kupadan çekilecek değiliz. Elimizden geleni yapacaktır bizim çocuklar. Çünkü ben şöyle demiştim. Tanıtım videosunda memleketimin her bir ferdi özel ve değerlidir. Hiçbir ferdinin, hele hele genç takımın bir tanesinin bile heder olmasına gönlüm razı olmaz diye. Arkadaşlar, faydasını gördüğünüzü düşünürseniz lütfen sosyal medyanızda ve çevrenizde ihtiyacı olanlara ulaştırın. Başlıyorum. Pratik çözümler, yine öncelikle pratik çözümleri verebilirim ya da bilgisini verip, yani uzun çözümü yapıp pratiğin bilgisini de verebilirim. Çok uzun olacak olursa pratik bilgiyi veririm ve başlıyorum. Şimdi bizim buradan 2 üzeri x'e ulaşmamız lazım. O zaman 3 bizim için çok da önemli görünmüyor galiba. Ne yapabiliriz arkadaşlar? Önce üstleri parçalayabiliriz. 3 üzeri x çarpı 3 üzeri eksi 1 eşittir 6 çarpı 6 üzeri x'i de 3 üzeri x çarpı 2 üzeri x diye yazarsak 3 üzeri x'leri değişiyor. Sonra baktığımızda arkadaşlar bunu takla attırarak da gidebilirsiniz ama burada 2'nin üzerine eksi x gelmiş. Hatırlayan arkadaşlar şöyle hatırlayacaklardır. Bir üslü ifade eşitliğin diğer tarafına giderken arada çarpı varken üslü işaret değiştirerek giderdi. Yani söylemek istediğim şey şu. Ben buradaki 2'yi karşı tarafa, 3'ü de o tarafa atarsam üstleri işaret değiştirerek gidecek. 2 üzeri eksi x, bu 3 üzeri 1 buraya 3 diye gelirse olacak 18. Sonra ne demiş bana? 2 üzeri eksi x gördüğüm yere yazarsak artı 18'i sonucumuz olur 36. Hemen hızlı bir şekilde sonraki soruya geçtik arkadaşlar. Kök derecesi çift olan ifadelerin içerisi negatif olamazdı. Aksi takdirde karmaşık sayı olurdu arkadaşlar. Bir de bir rasyonel sayının paydası 0 olamazdı, tanımsız olurdu. Kök derecesi çift olduğundan dolayı o zaman 9 eksi 2x negatif olamayacaksa, kök derecesi çift olduğundan dolayı x artı 1 negatif olamayacaksa, o zaman bizim x sayımız 9 bölü 2'ye eşit ya da küçük 2x karşıya geçtiğinde eksi 1 karşıya geçtiğinde de eksi 1'den büyük ya da eşit olacakmış. Bitti mi? Kök derecesi tek olduğundan dolayı sanki içerisiyle ilgilenilmezmiş gibi geliyor. Ama arkadaşlar x gördüğümüz yere biz eksi 3 yazamayız. Payda 0 oluyor. X eksi 3'ten farklı olmalı. Ne demiş? Tam sayıların toplamı demiş. Eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4 dediniz mayvayı yersiniz. 3 olmaz. Şurası sıfırlanır. Toplamı ne geliverir buradan? 6 yolladım. Evet arkadaşlar. Bu sorunun pratiği var arkadaşlar. Önce nasıl çözeceğimizi söyleyeyim. Ondan sonra direkt pratiğinden geçeceğim. Eğer biz buna x olsun dersek burası üzeri eksi olduğu için 1 bölü x olur. Yani 1 bölü 1 artı eksi a 1 bölü 1 artı eksi a üzeri eksi 1. Bu 1 bölü 1 eksi a 1 bölü 1 eksi 1 bölü a, a ile çarpıp bölersem burası a bölü a eksi 1 olur. Paydalarını eşitlediğimizde arkadaşlar 1 eksi a artı eksi a bölü 1 eksi a buradan da 1 gelir. O zaman ben yukarıyı 2m eksi 3 parantezine aldığımda 1 bölü x 1 eksi x 1 bölü 1 eksi 1 bölü x konumuna gelir. Bu da m artı 2'ye eşitmiş. Burası 1 olduğundan o tarafa bu tarafa m eşittir 5 geldi. İşleminin sonucu nedir demiş. Arkadaşlar ilk hamlede şöyle yapabilirsiniz. Kök derecesi eşit olan ifadeler aynı kökün içinde çarpılabilir, bölünebilir. Kök derecesi, kök derecesi, kök derecesi eşit. O zaman hepsini sepetledim. A kök B çarpı B kök A bölü. Bu dışarı gittiği için aşağıda ne kaldı? Kök AB kaldı. Kök A, kök B, kök A, kök B gitti. Ne kaldı burada? Kök içinde AB kaldı. Ne demiş? Bölü demiş. Bölüyü yaptık çarpı. Kök AB bölü A. İkinci kesiri amuda kaldırdık. Kök AB, kök AB. AB oldu. Bölü A. A'lar birbirini götürdü. Sonucumuz oldu B. Oranın sonucu nedir demiş. Şimdi arkadaşlar burada da 3 üzeri x parantezine alınır. Fakat oranının sonucu nedir demiş. Bize x nedir diye bir soru sormamış. O zaman bizim bulacak olduğumuz sonuç x'e bağlı değildir. 3 üzeri x parantezine almak yerine x yerine üstler negatif olmayacak şekilde salla bir sayı gitsin. Örneğin ben x yerine 1 salladım. 3'ün karesi 9 olur. Burası artı 5 olur. X gördüğümüz yere 1 yazınca 3 üzeri 0. X gördüğümüz yere 1 yazınca orası 30 olur. Burası da eksi 2 olur. Yine 3 üzeri eksi 3 üzeri 0'dan 1 geldi. 14 bölü 28 sonuç olur 1 bölü 2. Olduğuna göre demiş. Şu ifadenin P cinsinden eşitini istiyor. Ben burayı 4 çarpı 7 4 çarpı 5 yazarsam 2 kök 7 artı kök 5 nedir diye soruyor bana arkadaşlar. Şimdi öğrencilerimiz burada birbirinin eşleniği olduğundan dolayı paydayı kökten kurtarma gibi hareket ederler arkadaşlar. Sağ taraftaki ifade kök 7 eksi kök 5 x bölü 2'dir. Bunlar birbirinin eşleniği olduğundan dolayı iki kare farkıdır. Daha önceki köklü ifade çarpanları ayırmada da bunun üzerinde durmuştum. Taraf tarafa çarpıyorsun. Birincinin karesi eksi ikincinin karesi px bölü 2 oldu. 2 bu tarafa geldi. 4 eşittir px oldu. Buradan x'i çektik. 4 bölü p oldu. Olduğuna göre ifadesinin sayısal değeri nedir demiş. Şu soruya dikkat edin arkadaşlar. Çok sık karşılaşırsınız. ÖSYM de sordu. Hala da soracak. Belki sizin çocuklarınızda, torunlarınızda da soracak. Yani matematik 1'den 9'a kadar bir de 0'dan ibaret. Şimdi burada dağıtma yöntemine gidilir. Ancak benim arkadaşlar şurayla burayı nasıl sağlayabilirim? 6'yı 2 çarpı 3 diye düşünebiliriz. Fakat ben şöyle bir yola başvurdum. 6 üzeri m'in 1 bölü m artı 1. kuvveti ya. 6 üzeri m'e ulaşmak için her tarafı 2 üzeri m ile çarpıyorum. 6 üzeri m, 2, 3 üzeri m, 2 üzeri m'i çarptığımızda üstleri aynı olduğundan 6 üzeri m, 2 üzeri ne olur? M artı 1 olur. O zaman ben 6 üzeri m'in yerine 2 üzeri m artı 1'i yazar. Bir de 1 bölü m artı 1. kuvvetini alırsam kuvvetin kuvveti bunları değişti. Sonuç 2 gelişti. Şu 5 bölü 10'dan 1 bölü 2'dir. Bu da 2 üzeri eksi 1'dir. O zaman 2 üzeri eksi 1 üzeri eksi kök x 2 üzeri kök x olur. Sağ taraf 8 2'nin küp olduğundan 2 üzeri 3x'tir. Yani kök x eşittir 3x'miş. Buradan x eşittir 9x kare olur. Her tarafın karesini aldığımızda x 0 olamaz arkadaşlar. Gerçi x 0 olsa 1 eşittir 1 sağlıyormuş ya. Buradan X eşittir ne gelecek? 1 bölü 9 ya da x eşittir 0 olacak. Biz burayı kaçırmışız. Sıkıntı değil. Olduğuna göre demiş. Şimdi biz o zaman bu ifadeyi yukarıya uydurmaya çalışacağız. Peki nedir bu? 72 bölü 100'dür arkadaşlar. 72 8 çarpı 9 yüzde 4 çarpı 25. Şunlar değişirse bu ne oldu? 2 çarpı 3'ün karesi ve 5'in karesi üzeri A oldu. Yani 2 üzeri A, 3 üzeri A'nın karesi üssün üssü yer değiştirebiliyordu. Bölü 5 üzeri A'nın karesi. Neden değiştirirdi? Üssün üssünü alırken x'in m'inci kuvvetinin n'inci kuvvetini alırsak x üzeri m çarpı n olur. Çarpmada ben bunu n çarpı m diye yazabilirim. O zaman şuradaki m ile n yer değiştiğine göre şu üsleri yer değiştirebiliriz. 2 üzeri a'ya x demiş. 3 üzeri a'ya da y demiş. O zaman y kare bölü k kare gibi bir şey çıktı. İşleminin sonucu nedir demiş. Arkadaşlar ondalık kısımdaki rakam sayısı aynı olduğundan dolayı, ondalık kısımdaki rakam sayısı aynı olduğundan dolayı bunların bir anlamı yoktur. Yani virgülün bir anlamı yoktur. İsterseniz kök 10'la çarpar bölerseniz bu şu hale gelir. 4 artı 144 bölü 169 eksi 36 olur. O da 2 artı 12 bölü 13 eksi 6 diye 169 13'ün karesi arkadaşlar. 14 bölü 7'den sonucumuz oldu 2. Tedbirsiz insanlardan oluşan bir mekanda yapılan araştırmada nüfus ile COVID-19 yoğunluğu arasında aşağıdaki sonuçlar tespit edilmiştir. Kişi başına düşen COVID-19 yoğunluğu 324 çarpı 10 üzeri 5 milyondur. İnsanlar aynı davranışları göstererek nüfus 3 bölü 5 ya da 5'te 3'ü kadar artınca COVID-19 yoğunluğu %20'si kadar artıyor. Buna göre son durumda kişi başı düşen COVID-19 yoğunluğu x milyon olacaksa x sayısının pozitif tam sayı bölenlerinin kaç tanesi asal değildir demiş. Burada arkadaşlar şöyle diyebilirsiniz. Kişi sayısı ne belli değil ama bir kişiye düşen Covid buymuş. O zaman bir kişi olsun orada. Diyeceksiniz ki kişi sayısı 3 bölü 5'i kadar nasıl artacak? O zaman 5 kişi kabul et kardeşim, fark etmez, sonuç gelir. Başlangıçta tamam 5 kişi kabul edelim.
Ya arkadaşlar bir de yukarıya çarpmamız lazım o zaman. Gerek yok. Bir kişi olsun. 3 bölü 5'e kadar artarsa 8 bölü 5 kişiye çıkar bunlar nasıl olacaksa. Bu durumda 324 çarpı 10 üzeri 5. Bu bir kişiye düşendi. Peki Covid ne kadar artmış? %20'si kadar. 20 bölü 100'den 1 bölü 5'tir. 1 bölü 5'i artıyorsa arkadaşlar 6 bölü 5'ine çıkar. O zaman Covid'deki son durum 6 bölü 5 olacaktır. Bölü toplam kişi sayısını böldüğümüzde bir kişiye ne düşüyormuş? O neydi? 8 bölü 5'ti. 5'ler değişti. Bu arada bununla bu gittiği zaman burada 4 kalır. Burada da 3 kalır. Arkadaşlar 324 324 18'in karesidir. 18 de 2 çarpı 9'un karesidir. O zaman ne oldu? Şuradan 3 çarpı 2'nin karesi 4 çarpı 9'un karesi 3 üzeri 4 çarpı 10 üzeri 5 bölü aşağıda ne var? 4. Aha bunlar gitti. Peki 3 üzeri 4. Bir de burada var 3 üzeri 5. 10 üzeri 5. O zaman 3 çarpı 10 üzeri 5 oldu. Asal çarpanlarını ayırdığımızda 2 üzeri 5, 3 üzeri 5 ve 5 üzeri 5 oldu. Hayatınızda herhalde hiç bu kadar 5'i bir arada görmemişsinizdir. Yani bu kadar milyonmuş. Ona ne demişti bize? X. Diyor ki sayısının pozitif tam sayı bölenlerin kaç tanesi asal değildir demiş. Bu sayının pozitif sayı bölenlerin sayısını bulmak için üzerlerini bir arttırıp çarpıyorduk. O zaman 6 çarpı 6 çarpı 6 bu galiba 216 eksi. Asal değildir dediği için asal olan 2, 3 ve 5'i çıkartmamız lazım. O zaman 213 tane oldu.